Dizilişlerdeki mevki detayları serimize devam ediyoruz. Bu videomuzda DMC mevkisinden bahsedeceğiz. Hemen videomuza geçelim. Şimdi DMC oyuncusunu en geriye çekerseniz DMC sınırına kadar bu şekilde oyuncu defansif DMC oynar. Defansa çok yardıma gelir. En ileride oynatırsanız bu şekilde buraya koyarsanız maç içinde bu oyuncu sık sık MC pozisyonundaymış gibi oynar. Orta sahaya yardımcı olur. İleriye çok sık gider. Bunu köşelere yaklaştırırsanız kanatlara, bu şekilde sol kanada yaklaştırırsanız kanatlarda oynar. Yani ara ara kanatlara gider. Kanatlara yardımcı olur. Aşağıda da aynı şekilde buraya koyarsanız burada da aynı şekilde sağ kanada yardıma gider. Buraya koyarsanız şöyle ortalı bir şekilde koyarsanız kendi mevkisinde DMC olarak oynar.